Bugün beraber harika bir süreci deneyimleyeceğiz. Dün kameram yanımda yoktu. Aslında iki günlük bu seriyi e, vlog haline getirmek istiyorum. Evet, ne yapıyoruz bugün? Bugün arkadaşlar tarım işiyle uğraşacağız. Benim çok bilgi birikimim yok. Öğrendiğim kadar size de aktaracağım. Neler yaptığımı anlatacağım. Dün dediğim gibi kameram yanımda değildi. Ama dün e, yaklaşık on iki saat boyunca hangi işle uğraştığımı anlatacağım. Sonradan bugünkü işi beraber yapacağız. Olabildiğince de videoya almaya çalışacağım. Hadi beraber dün ne yaptığımızı görelim. Ufak tefek de videolar serpiştireceğim kenara. Sulama işidir, e, ağaçların dibini kazma sürecidir vesaire. Hadi bir bakalım ne yaptığımı anlatmaya çalışayım ben de size. Evet arkadaşlar, olabildiğince büyük bir arazi görüyorsunuz. Evet, şimdi bu ağaçların diplerinde